Şimdi ben balkondaydım. Ee, buradan inen çıkan asansör aşağı doğru inerken burada galiba bir önlem alınmamış. Otobüsler hızlı geçerken camla çakışıverdiler. Ee, valla bir arkadaşımız da yaralandı burada. İnşallah bir şey yoktur. Elinden yaralanan bir arkadaşımız var. O da şikayetçi olmuyor şu an. O da öğrenci, lise öğrencisi. İnşallah kimseye çok şükür bir şey olmadı. Sağ salim çıktılar valla. Bu kadar söyleyeyim.
Düşüyor. Şey çarpıyor otobüsü.
Allah büyük ya abla. Vallahi Allah büyük. İyi ki altından kardeşlerimiz kaybettik. Aynen ya.